Ses kayıtlarından, fezlekelerden fışkıran yolsuzluk iddiaları artık sınır dışında. Avrupa Birliği verdiği fonların Türkiye tarafından usulsüz kullanıldığı iddiaları için soruşturma başlattı. Soruşturulan dönem on yedi Aralık sonrası istifa etmek zorunda kalan ve hakkında fezleke hazırlanan eski A B Bakanı Egemen Bağış'ın dönemi.
Yolsuzluk iddiaları Avrupa Birliği'ne uzandı. Avrupa Birliği Komisyonu, Eğitim ve Gençlik Programları Merkezi'ndeki A B fonlarının usulsüz kullanımı ve personel alımlarına yönelik iddiaları incelemek için soruşturma başlattı. İddialar Egemen Bağış'ın Avrupa Birliği Bakanı olduğu dönemden. Taraf gazetesinin haberine göre eski Ulusal Ajans Başkanı Musa Ceylan dokuz Mart iki bin on üçte dönemin A B Bakanı Egemen Bağış'a bir e-posta attı. E-postada Egemen Bağış'ın talimatları usulsüz personel alımı ve ihalelerde usulsüzlük olarak tanımlandı ve bu talimatların mevzuata aykırı olduğu, hiçbir şekilde yerine getirilemeyeceği belirtildi. İşte o e-posta dışarı sızınca A B Komisyonu harekete geçti. Komisyonun Eğitim ve Kültür Genel Müdürü Can Truçinski bir mektup yazdı. Mektup Türkiye'nin Brüksel'deki daimi temsilciliği A B Bakanı Mevlüt Çavuşoğlu ve Ulusal Ajans'ın şimdiki başkanı Bülent Özcan'a gönderildi. yirmi Ocak iki bin on dört tarihli mektupta iddialar üzerine soruşturma başlatıldığı ve soruşturmanın A B Bakanlığı'na uzanabileceği belirtildi.
Dikkatime sunulan ciddi yolsuzluk iddiaları nedeniyle size yazıyorum. İddia olunan usulsüzlükler şeffaflıktan uzak personel alımı ile A B ve ulusal mevzuata uymayan ihalelerle ilgilidir. İddiaların A B Eğitim ve Gençlik Programları ve Erasmus programının başlatılması konusunda yaratabileceği ciddi bir itibar riski göz önünde alındığında bu konularla ilgili kaygılarımı takdir edersiniz. Bu çerçevede Ulusal Ajans'tan ihale uygulamaları ve personel alımları konusunda ayrıntılı bilgi istemek zorundayım. Ayrıca iddia olunan usulsüzlüklerin soruşturulması için Ulusal Ajans ve gerekirse A B Bakanlığı'na da bir noktada denetim emri vereceğim.
Evet, gördüğünüz gibi yolsuzluk iddiaları artık yurt dışına, Avrupa'ya taşmış durumda. Şimdi Brüksel'e gidiyoruz. Bu soruşturmayla ilgili detayları Avrupa Komisyonu'nun sözcüsü Denis Abbott'a soracağız. Hello Mister Abbott, welcome to our program.
Merhaba Sayın Abbott, programımıza hoş geldiniz.
Yep, good evening to your viewers.
İyi akşamlar.
Good evening. What is the reason for this investigation?
Bu soruşturma neden başlatıldı?
What are the issues of the hour?
Şüphede kalan noktalar neler?
Well, the main issues concern a possible misuse of European Union money.
Başlıca endişe konusu Avrupa'nın parasının kötü kullanımı.
I mean, to be specific, what we're talking about here are serious allegations of irregularities concerning staff recruitment and Compliance with European and national procurement rules.
Özel olarak belirtmek gerekirse çok ciddi iddialar var. Özellikle işe alım ve Avrupa ve ulusal tedarik kurallarına ilişkin olarak usulsüzlükler.
Mm-hmm. So the problem is not only the recruitment procedure or the, the transfer of funds at, at the same time or the people who receive it.
O zaman sadece işe alım prosedürleri değil, aynı zamanda fonların aktarımı veya fonların nereye gittiğiyle ilgili sorunlar var, öyle mi?
You know, indeed, it's covering it's covering both areas, and uh, we've launched an audit which is close to being finalized, and we would expect to inform the national authorities in Turkey of the findings of that audit uh, by the end of this month, hopefully.
Evet. Aslına bakarsanız iki alanla da ilgili bu soruşturma ve sonlanmak üzere başlattığımız denetim. Ulusal yetkilileri Türkiye'yi de bu bulgularla ilgili olarak bilgilendireceğiz. Bu ayın sonuna kadar umuyoruz bu bilgiyi sağlamayı.
Is there any kind of uh, reaction from the Turkish government so far?
Peki Türk hükümetinden şimdiye kadar bir tepki geldi mi?
Well, I mean, as you, I, I heard you mentioning that um, the Director General of the Commission's, uh, European Commission's Education and Culture Directorate, Jan Krasinski, had, had written to um, the ambassador, uh, to the acting director of the Centre for E U Education and Youth in Ankara, and asking for um, information about, uh, in response to the allegations.
Komisyonun, Avrupa Komisyonu Eğitim Kültür e, Direktörü Can Trzynski'yi bahsetti. Trzynski'den bahsettiniz. Kendisi e, Ankara'da doğrudan çalışıyor ve e, yetkililerden bu iddialarla ilgili olarak açıklama istiyor.
And, you know, we, we, we uh, received information uh, from the director, and um, as a follow-up to that, that's why we've uh, launched the audit.
Ve bu bilgileri direktörden aldık ve bunu takiben e, denetime izle, takip ettiriyoruz.
So what, what is the European Union's normal procedure for controlling the flow of funds in the other countries?
Peki Avrupa Birliği'nin bu tür denetimlerdeki olan prosedürü nasıl?
Well, this is the normal procedure.
Diğer ülkelerde durum ne?
I mean, you know, this is European Union taxpayers' money, so we have a duty to ensure that it is used correctly and that, um, you know, uh, subject to and subject to sound management practices.
Belli bir sistemimiz var. Sonuçta bu Avrupa Birliği'de, Birliği'nde vergi verenlerin parası ve bu yüzden de bunu doğrudan kullanılma, kullanılması gerek. Ve mantıklı bir şekilde yönetilmesi gerekli.
You know, in cases where E U funding is not used properly, or there are allegations that it's not being used properly, then of course we investigate.
Ve Avrupa Birliği fonlarının düzgün şekilde kullanılmadığı veya doğru kullanılmadığı yönde iddialar olduğu durumlarda elbette soruşturma başlatırız.
We carry out audits. We do this with professional auditors as well as our own auditors.
Denetimler yaparız. Bunu uzman denetimcilerle birlikte yaparız.
We work closely uh, with the national authorities in question.
Çok yakından işbirliği yaparız.
And, you know, this does happen from time to time in, you know, various member states and, and, and indeed in other countries which receive E U funding.
Söz konusu yetkililerle birlikte çalışırız. Bu çeşitli üye ülkelerde de ortaya çıktı. Başka ülkelerde de Avrupa fonları kötü kullanılmış oldu.
So, you know, that's where we are at the moment.
Yeah.
Şu anda da bunu yapıyoruz.
Well, if the allegations are true, what, in your perspective, will be the outcome?
Peki bu iddialar doğru çıkarsa size göre sonuç ne olacak?
Well, what normally happens if, if it's proved that, you know, that the allegations are true, uh, what would normally happen is that the Commission will claw back a proportion of the E U funding which the agency in Ankara has received.
Normalde bu iddialar doğru çıkarsa normalde komisyon bu Avrupa fonlarının bir kısmını geri ister.
Um, in the past two years, uh, the, H, the um, Centre for E U Education and Youth Programs in Ankara has received uh, around about eight point five million euros.
Ankara'ya verilen fonların bir kısmını geri ister ve son iki yılda Avrupa Eğitim ve Gençlik Programı yaklaşık sekiz buçuk milyon euro fon aldı.
Uh, I think it's very unlikely that we'd ask for all of that money back, but if the allegations are proven, uh, I'm sure we would, you know, basically Take some of that back.
Ve sanırım bu paranın tamamını gerisi, tamamını geri isteyemeyiz ama bu iddialar doğru çıkarsa Bunun bir kısmını en azından geri almamız gerekir.
Um, in the worst case scenario, and I stress it would be the worst case scenario, we would suspend payments under the new Erasmus Plus program, um, or indeed the entire Erasmus Plus program for at least uh, this year.
Eğer en kötü senaryoya bakarsak, ama bu en kötü senaryo, bu yeni Erasmus Artı Plus programı altındaki fonları durdururuz. Hatta e, Erasmus programını tamamen askıya alabiliriz.
But I stress that's a worst case scenario.
Ama bu dediğim gibi en kötü senaryo.
Mister Abbott, thank you very much.
Sayın Abbott, çok